Bir görüntü geldi. Hafta içinde ben 13 yıldır bu işi yapıyorum. Hayatım boyunca böyle bir şey izlemedim. İnanılmaz bir görüntü. Bir ufaklık anne babası kameraya almışlar. Ufaklık deli gibi ağlıyor. Ağlama sebebi okulda öğretmeni Atatürk öldü demiş. Ve Atatürk öldü diye deli gibi annesiyle babasına dert yanıyor. Atatürk ölmüş diye ama yüreğimizde yaşıyor diyorlar. Olsun ölmüş diyor. Evet. Şimdi bir onu izleyelim. O anne babanın da ağlından öpelim. O öğretmenin de ağlından öpelim. Ufaklığının da ağlından öpelim. Bir izleyelim. Çok güzel bir görüntümüz var. Öldü. Ne oldu kızım? Atatürk öldü biliyor musun? Sen öldü. Ben hiçbir şeyi söylemem. Atatürk öldü biliyor musun? Çok müffürdün anneciğim. Kim söyledi anneciğim sana Atatürk'ün? Öğretmenim. Öğretmenim söyledi. Çok mu üzüldün anne? Çok mu üzüldün anne? Üzüyorum. Olsun anneciğim bize bu vatanı bıraktı Atatürk. Teşekkür ederiz ona değil mi? Ama öldü. Ne olmuş kızım? Atatürk ölmüş. Kim dedi bu vatanı? Öğretmenim. Başka ne dedi anneciğim? Atatürk'ün.

Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey var mı ya? Vallahi harika ya. Harika